Yapay Zekada bu haftadan herkese merhaba.
Herkese merhaba. Kımıl kımıl bir yapay zeka haftası.
Sloganı verdin, tişörtüne de ayrıca hasta oldum, ben de istiyorum.
Evet. <clears throat> Yaptırırız abi. Bundan şu anda herhalde üretim yok. Biraz eskice bir şey ama
Ben V yaka sevmiyorum zaten. Böyle ne yaka oluyor bu bilmiyorum da onun V olduğunu biliyorum. Bir tek böyle yakalı olsun.
klasik diyorsun.
Yeni güzel yazlık tişörtler yaptı bize Osman.
Not alayım bunu.
Tamam.
Programımıza yakışır.
Yakışır. Belki ileride hediye de ederiz yapay zeka fanatiklerine.
O iyi fikir. <laughs> İyi fikir.
Şimdi bugün yapay zekada bu haftanın konuğu olacak. Çok sürpriz bir konuk.
Aa.
Aha. <laughs> Vay vay vay, numaralara bak.
<laughs>
Evet, çünkü bugün müzikle alakalı bir program hazırlıyoruz. Yapay zekanın müzik endüstrisini nasıl etkilediğinden bahsedeceğiz. Bununla ilgili de tabii ki işin uzmanı. Bizim anladığımız bir konu değil neticede, müzisyen değiliz.
Yani şimdi herkes yapay zeka ile bir melodiler bir şeyler çıkartıyor ya. Herkes müzisyen olduğunu falan zannediyor.
Tabii.
O iş o kadar kolay.
Kendi yaptı sanıyor.
O iş o kadar kolay değil.
Aynen öyle.
Yani çok geniş bir şeyimiz vardı. Ben bir 16 madde çıkarmışım ama muhtemelen bunları haftaya bırakacağız ve bu maddeler de eskiyecek. Üzerine bir o kadar daha gelir ama araya müzik ve ses konusunu almamız hakikaten gerekti.
Biz bunların birçoğunu
Çünkü çok ciddi bir hareket var.
çünkü bir hareket var bununla ilgili.
Suno 3 çok başarılıydı. Microsoft'un da desteğiyle şu anda OpenAI'ya eklenerek falan bir anda büyük bir atak yaptı. 3 ve 3. Versiyon çok iyi işler çıkartıyor. Dün itibariyle open source bir Suno alternatif piyasaya sürdü. Denedim. Suno kadar iyi değil çünkü train edildiği data Suno'nunki kadar zengin değil tahmin ediyorum. Ama iyileşecektir.
Yavaş yavaş arttırılacaktır.
Çünkü algoritması ve arayüzü çok güzel. Google'da Music FX'i çıkarttı. O da fena değil. Yani her taraftan müzikle ilgili bir şeyler geliyor.
Şimdi asıl olay bir haber var.
Asıl olay. Asıl olay.
Teknosafari.net'te Osman yazdı bu konuyu. Hatta bunu da dedim biz daha da geliştirelim.
Evet, önemli.
Programı buna ayıralım. Çünkü haber önemliydi.
Önemli.
Amerikalı 200 müzisyen, yani Billie Eilish'ten işte Nicki Minaj, Bon Jovi gibi böyle dev, Katy Perry gibi dev isimlerin hepsi aynen öyle.
Nicki Minaj, R.E.M., Frank Sinatra'nın varisleri. Ne alaka diyeceksiniz varisleri? Frank Sinatra'nın ses modeli, vurguları vesairesi de söylediği parçalardan bağımsız olarak kendi başına bir değer.
Aynen öyle. Bunların hepsi bir imza kampanyası başlattılar. Bir manifesto gibi bir şey hazırladılar.
Önemli.
Ve dediler ki müzik endüstrisi bitecek. Biz bu işten hani emeğimiz çalınıyor bir şekilde, artı aç kalacağız dediler düz bir şekilde. Yani bayağı işimiz elimizden gidiyor. Yapay zekaya bir sınır getirilmeli deyip bir seslerini yükselttiler. Biz de bu konuyu hem haber yaptık zaten. Şimdi birazdan da Hayko Cepkin'e bağlanacağız. Hayko Cepkin'in bununla ilgili düşüncelerini alacağız. Çünkü Türkiye'de benim tanıdığım hem arkadaşım hem de çok iyi bir müzisyen. Her tarafında çalışan ve her aşamasında aynen öyle.
Mutfağın her aşamasında neredeyse. <laughs> Yani her şeyine, yani altyapılarından tutun da bütün her şey ses kanalına tek tek parmağın değmesini isteyen birisi.
Elinde kaşıkla yani bütün <laughs> mutfakta geziyor. Aynen öyle. Dolayısıyla o bakalım ne diyecek, çok kritik bir şey. Şimdi bununla ilgili bu seriyi aslında devam da ettirmeyi düşünüyoruz. Çünkü Sora'yla beraber oyuncular da, senaristler de, yönetmenler de hepsi tehlike altında.
Bugün ismini şimdi vermeyeyim kendisine izin almadığım için ama çok çok büyük bir yayın evinin başındaki bir büyüğümüz, çok değerli bir insan bir sohbetimiz oldu. Yapay zekanın edebiyat dünyasına, kitap dünyasına getirecek olduğu şeylerin artıları ve eksilerini konuştuk. Yani kolaylık sağlıyor gibi gözükse de eksileri çok daha fazla.
Ya
Çünkü organik insan içeriğinin simüle etmeye çalışmanız insanlık için çok tehlikeli, çok zarar verici olduğunu düşünüyoruz.
aynen. Ya aslında biz hep 17. haftamızdayız bu hafta programımızda. Hep şunu söylüyoruz. Yani neticede bir şeyleri insan yapmak durumunda aslında. Yani her şeyi yapay zeka üzerinde odaklayıp orada kısıtlarsak ve biz bir şey yapmaz hale gelirsek bunu tüketecek adam da kalmayacak yakında zaten.
İnsana ait alanı gitgide boşaltıyoruz farkında olmadan. Yani temel
Aynen öyle. Aa çok eğlenceli. Hep de ben dedim ya kana kavuşsun diye de güzel şeyler koyuyorlar.
öyle başlıyor, öyle başlıyor. Evet.
Aa yüzümü değiştirdim ne kadar güzel oldu.
Evet. Aa bilmem kime şarkı söylettim onun sesiyle falan.
Aynen.
Eğlence çok güzel ama bunun getireceği tehlikeler, bu simülasyon bir yerden sonra dedik ki geçen hafta sanatın demokratikleşmesi başka bir şey. Sanatın değersizleştirilmesi başka bir şey.
Aynen öyle. Dolayısıyla bakalım bu oyuncular ne yapacak? İşte yönetmenler ne düşünüyor?
Fikirlerini almak çok çok iyi olur.
Biz böyle bir seri yapacağız.
Bir seri belki, evet.
Her sektörden de tanıdığımız eşimiz, dostumuz, arkadaşımızdan görüşlerini alacağız aslında. Onların taraftan nasıl gözüktüğünü onlardan dinlememiz çok daha doğru. Biz burada birazcık teori üzerine ya da düşüncelerimizi, hani birikimlerimiz üzerinden çıkarttığımız sonuçları anlatmaya çalışıyoruz. İçeride onlar ne yaşıyor birazcık da onlardan dinleyelim.
Yani belki o serinin adı Tehlikenin Farkında mısınız gibi bir şey olabilir ya.
Geliyor.
<laughs> Geliyor gibi.
<laughs> Ondan sonra böyle yani burada aslında dediğim gibi konular çok fazla var ama bizi sosyal medyada takip edin zaten. Biz bunları zaten paylaşıyoruz da.
Tekno Safari'ye yazıyoruz.
Sitemizde haber olarak da giriyoruz. O yüzden gündemimizi müzik odağında tutalım.
Giriyoruz.
Şimdi bir Hayko Cepkin'e dönelim.
Onların fikirleri hakikaten çok önemli. Çünkü yapay zeka bu kadar değerli insanları bile biraz üzecek gibi gözüküyor. İyi taraflarını bir konuştuk ama
Aynen. Şimdi yaratıcı yapay zekadan bahsediyorduk biz Hayko ama yaratıcı zeka olarak da seni bağlayalım dedik bir müzisyen olarak da.
Şakacılığınız üstünüzde Timur Bey.
Gerçekten senin gibi üretken, şu anda 600 kanalla bir stadyum konseri hazırlığı yapan ve müzik için çok büyük emek harcamış birisin. Ben seni yakinen tanıdığım için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Yapay zekanın sektöre etkilerini nasıl hissediyorsun Hayko?
Valla insanoğlu şöyle bir amaç edindi herhalde kendisine. İnsanlık için çok güzel şeyler üretip ama hiçbir şekilde sonucunda insana ihtiyaç duymayacağı, insana ihtiyaç duymadığı için de insanlık için ürettiği şeyden dolayı insanların sersefil muzdarip duruma düşüreceği bir yola girdi. Sanırım kendisi de tam olarak ne yaptığının farkında değil diye düşünüyorum. Çünkü yapılan her şeyin aslında bir açıklaması var. Bunu daha kolay yapabilmek için, şunu daha çabuk yapabilmek için, bunu daha hızlı yapabilmek için, daha konformist olabilmek için vesaire gibi bir şekil içerisine girdi ama sanırım bir yerden sonra faydasından çok zararını göreceğimiz bir sürecin içerisine doğru yuvarlandık. Yani herkes kendi sektörü adına konuşacak olursa da hani şu anda bir sürü şu anda şaka yollu yapılan ama aslında ileriye dönük çok ciddi sonuçların olacağını gösteren fake seslerle yapılan kayıtlar, özellikle fake yüzlerle yapılan kayıtlar var.
Evet.
Bunların artık bir yerden sonra hatta bu iş çıkar çıkmaz anında, yani ben bu tip örnekleri gördüğüm andan itibaren patentli olduğum için hemen patente başvurdum ki bunlarla alakadar bir patent alınabiliyor mu diye. Çünkü illegal yollu, yasal olmayan vesilelerle çeşitli üretimler yapılıyor. Yapay zeka ile şimdi daha hızlı müzik yapsak bize ne faydası var ya da daha elimizi sürmeden gittiğimiz bir otobanın, araba kullanmanın ne keyfi kalıyor? Aslında hiçbir şekilde hiçbirinin keyfi kalmaz duruma geliyor. Üretim olarak, yaratıcı üretim olarak insanın kendisini egale ettiği bir pozisyonun içerisine sokuyor. İşte dediğin gibi 600 kanalı bağırsak gibi açtım. Yaklaşık 44 ve tüm varyasyonlarıyla 50 parçanın her bir kanalını tek tek edit ederek tekrar mixleyip masterlayıp stadyumda da çalacağım şarkıların altyapısını yenilemeye ve üretmeye çalışıyorum. Bu bir zaman dilimi ve şu anda burası 30 derece oldu. Çok çabuk yaz geldiği için.
Doğru.
30 derece oldu ve ben şu an stüdyoda çalışıyorum. Bu alın teri, gözyaşı, emek ve sonra sahneye çıktığım zaman, iyi bir sonuç aldığım zaman gurur olarak geri dönecek. Şimdi bunu kolaya indirgemenin bana ne faydası var? Evet, sanırım sektörü hırpalayacak bu tip şeyler.
Şimdi ben de katılıyorum. Aslında şöyle bir şey var. Şimdi sen 600 kanallı bir stadyum konserine hazırlanıyorsun. Bununla ilgili ciddi bir çalışma yapıyorsun ya. Yapay zeka senin yaptığın bu çalışmayı öğreniyor. Yani senin yaptığın bütün o nüansları, incelikleri yine senden öğreniyor ve ondan sonra bambaşka bir boyuta getirip tekrar ısıtıp ısıtıp ortaya çıkartıyor. Ve burada senin emeğin yok oluyor. Yani bununla ilgili de aslında yasal olarak bu Amerika'daki 200 müzisyenin imza attığı, işte Billie Eilish'ten Katy Perry'e, Nicki Minaj'dan Bon Jovi'ye, R.E.M'e, Herkes burada emeğinin nasıl geri döneceğini ve bununla ilgili teliflerin nasıl düzenleneceğini belli edilmesi, regülasyonların standartlaştırılmasını istiyorlar.
R.E.M. var, Bon Jovi var. Cake var.
Senin gibi bu işin sadece sahne tarafı değil, bir de background'daki üretim tarafının da yapay zeka aslında kaçak yollarla öğreniyor bence. Yani mesela YouTube videolarından eğitilip eğitilmediğini soranın bilmiyoruz. Net bir şey söylemiyorlar. Benim ürettiğim video içerikten içerik üretmeyi öğreniyor. Benim drone çekimlerimi kullanarak işte drone çekmeyi, drone planları üretmeyi öğreniyor. Ama bununla ilgili ne ben bir şey kazanabiliyorum, ne benim gibi üretenler, ne de müzik dünyasında senin gibiler. Yani buradaki handikapın aşılma ihtimali nedir? Bir de Türkiye'de normal telifle ilgili kısımda bile siz çok uğraşıyorsunuz bir sürü konuda. <laughs> O bizde nasıl olur?
Ya abi benim bağladığım yer şurası. Yani insanoğlu üredikçe ürüyor ve 8 milyar adam var. Ve bu 8 milyar adama kolaylık yaratmak için çeşitli teknolojik zekamızı kullanarak teknolojik yenilikler üretiyoruz. Kendimiz için, insanlık için ama 8 milyon insanın işsiz kalacağı ve kazanamayacağı bir platforma doğru yürüyor. Yani aslında çok büyük bir ekonomik krizin beraber habercisi oluyor bu hareket. Şimdi bu dediğiniz gibi bizim telif haklarından tutun da bundan sonraki yasal olarak müzik, sinema, bu içerik ya da dijital mecrada yapılan tüm aksiyonlar için yeni bir yasa da getirilmesi gerekiyor.
Aha.
Aslında yasada değişiklik gerekiyor. Değil ki sadece bu oldu, bunu yaptık, kolaylık oldu. Hayır, yasal olarak bazı prosedürlerin devreye girmesi gerekiyor. Bunları hazırladılar mı, altyapısı var mı? Bundan emin değiliz. Patent olarak hazır olmadığını öğrendim ben sorduğum için.
Evet.
Çünkü kendi yaptığımız şeyi emek vererek yaptığımız bir şey. Ya ben geçen gün benimle ilgili bir şarkı yapmışlar. Ben acaba söyledim mi dedim ya.
<laughs> Onun konuşmuştuk seninle.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bakın şurada şöyle bir sonuç da ortaya çıkıyor.
Yani ses modeli
Daha bu yapay zeka hikayesi ortaya çıkmadan önce zaten dijital platformların çoğalmasından kaynaklı zaten müziğin dinlenim, mesela sadece kendi alanım için konuşacak olursam, sadece müziğin dinlenim oranı işte 1 dakikadan 30 saniye, 15 saniyelere kadar düşmüş ve gerçekten bir albüm boyunun dinlenemez hale geldiği bir duruma zaten düştük. Şimdi
Introları bile dinlemiyorlar.
tabii yani ondan sonra insanlar albüm mesela ve albüm çıkacak mı çıkmayacak mı? Bakın emeğinizin karşılığını görmeyeceğinizi düşündüğünüz bir şeyi insanlar zaten bundan 10 sene önce bıraktı. Yani 10 şarkı için bir sene oturup çalışıp ya da 2 sene oturup kapanıp çalışıp emek verip hiç kale alınmamak güzel bir şey değil. Üstüne üstlük gene telife bağlayacağım. Biz bir sene 2 sene bu albümün üzerinde çalışıyoruz ama o sırada da çalışmak zorundayız sahnede. Çünkü telif haklarımız tam olarak gelmediği için bize maalesef bir taraftan da sahnede olmak ve çalışmak durumundasınız.
Peki sevgili Hayko üstadım, yapay zekanın olumlu bir tarafı olmayacak mı bu konuya bir katkısı? Ben biraz iyimser düşünmeye çalışıyorum da.
Benim bu teknolojik katkının yani gururla seyrettiğim en büyük noktası aslında sağlık sektörü olmalı. Yani bunun dışında bir her şeyin kolaylaşması ya da muhteşemleşmesi beni ilgilendirmiyor.
Evet.
Sağlık sektöründeki ilerleme, ampute bir insanın tekrar bir yapay elle hareket ediyor olması, tekrar elini
Evet.
Yürümesi
hissedebiliyor.
Ben aslında sanat sormuştum ama <laughs> bunlar tabii doğru vurgular.
Evet, yani bir bacak. Yani benim tek ilgilendiğim şey sağlık sektörü. Dişçinin daha teknolojik bir şeyle daha kolay sizin dişinizi yapması, düzeltmesi, işte estetik sıkıntısı olan birinin çok daha hızlı, daha sağlıklı bir şekilde estetiğe kavuşabilmesi, işte ne bileyim, yani benim için ilgili nokta başarıya ulaşacak nokta teknolojinin sağlık sektörü.
Tabii. Hemen yapılması.
Bunun dışındaki her şey yiyecek olarak bile daha basitleştirilmiş, küçük bir makinede pişirirseniz bu size kocaman bir börek olur şeyinin kimyasalla da karışık olduğu için çok da sağlıklı olacağını düşünmüyorum ileriye yönelik. İşte daha kolay araba kullanmanın, daha basit şey yapmanın, oturduğum yerden hiç hareket etmeden istediğim şeye evde müdahale edebilmemin aslında beni biraz bir müddet sonra da andavallaştıracağını, bedenimi çürüteceğini, evet hiç hareket etmediğim için yaşım 100 seneye yükselebilir ama çürük bir böyle yerinde oturan bir
Kütle.
kütleye dönüşecek.
mala dönüşeceğimi düşünüyorum. Biz o kadarını pek göremeyiz belki ama en azından sağlık sektöründe görebiliriz. Diğer konularda da yasal olarak ilerleme başarılırsa bir yere oturtulabilir. Yoksa herkes istediği her şeyi yapabilir durumda şu anda.
Peki Hayko, böyle giderse yapay zekanın bu boyutta sektöre giriş yapması müziği bitirir mi? İnsanların yaptığı müziği bitirir mi sence?
O teknolojiyi kullanmaya başlayanlar diyecek ki ne kadar kolay armonik bir yapıyı hemen ardı arkasına koydu. Normalde gitarist değilim, gitar çalamıyorum. Çalamadığım için enstrümanistliği bitiriyor bu yani zaten. Artık bir şey öğrenmenize gerek yok. Çalamayan bir adam gitar şeyini hemen arpej olarak oraya koyabilir. Normalde çalarak duyduğunuz, tabii tabii çalarak duyduğunuz ve duyduğunuz zaman üretmek için o gün günündeyseniz beste yapabildiğiniz, yaratım sürecine girdiğiniz bir şeyi akorları arka arkaya koyarak, duyarak, kalıpları birbiri ardına sıralayarak yapabilirsiniz.
Nota bilmene gerek yok.
İnsanoğlu bile artık müzikte belirli bir klişe ve döngünün içerisine düşmüş olduğu halde milyonlarca hatta milyarlarca, trilyonlarca varyasyon müzik üretebilecek bir yapay zekanın bile bir yerden sonra kısır döngüye düşeceğini ve aynı üretim kapasitesinin içerisine yuvarlanacağını düşünüyorum. Yani orada da bir kısır döngü var. Sonra diyecekler ki mesela, tabii diyecekler ki mesela bir ileriki süreçte bu tamamen insan yapımı bir şarkı biliyor musun diyecekler yani.
Aslında çok güzel bir nokta bu.
Biz onu daha önceki programlarda konuştuk. Mesela üretilen bir içerik, bu yazı da olabilir, fenomen de olabilir.
Evet.
Gerçek insan.
Organiği pahalı.
Sinema filmi yapacaklar, gerçek insanlar oynamıştır.
Tabii tabii.
Evet.
Evet evet.
İbareleri koyacaklar filmlere. Yani bunlar gelecek gibi görünüyor. Ama mesela şeyde ilk biz programın 17.
Olabilir.
bölümü bu arada. İlk bölümlerde şeyi konuşmuştuk. Hata da insana mahsus ve biz aslında ondan da keyif alıyoruz ya. Mükemmel olan şeyler sorun demek.
Güzel bir şey ya o.
Hatta geçenlerde yapay zekayı bu geliştiren adamlar şey dedi. Hata özellikleri de ekliyoruz. Yani yapay zeka bilerek hata yapacak.
Evet. Şimdi kullandığımız programlarda daha humanity seçenekleri var mesela. Daha insan gibi, daha robot gibi, daha kusursuz ya da kusurlu. Ama gene de insan kusuru gibi olmaz.
Hı hı.
Mesela sahne performanslarının bir yerden sonra canlı enstrüman çalımının orada da tükenme yaşanabilir.
Doğaç.
Mesela o gibi bir durum söz konusu olduğunda hata payı sadece elektriğin kesilmesi olabilir.
<chuckles> Yani
<laughs>
Ama mesela tabii birinin yere düşmesi, işte gitarının teli kopması, tel koptu diye 2 dakika ara verilmesi ve aslında biz arkadaşlarımız, yani dostlarımız arasında her zaman şunu söyleriz.
anca öyle olur.
Başımıza kötü bir şey geldiğinde şu an aslında anlatacak bir anımız oldu. Eğer çok güzel bir tatil geçirsen ya da çok güzel bir sahne geçirsen burada anlatabileceğin bir şey yok. Çok iyiydi dersin, geçer gider.
Biter.
Ama hatanız varsa bu sizin için hatıradır ve muhteşem bir anı olarak anlatabilir, güleriz. Paraşüt hikayesi belki seninle konuşmuştuk diye hatırlıyorum. Yani %100
Evet.
Arabadan da
başarıyla projeyi bitirdiğim için, yani kusursuz bir şekilde alana inip konseri de verip olayı bitirdiğim için mesela gereken dünya çapında ilgiyi görmedi. Oysa ben yere çakılsaydım, yerde sürünseydim, kumda böyle tabii bayrak direğine takılsaydım ama bütün dünya haber yapmıştı beni.
Ya da bayrak direğine takılsaydın inerken. Doğru.
Yani kusur aslında bir açıdan sizin hatıranız. Belki hatıraları da tüketiyoruz bu şekilde.
Çok doğru söylüyorsun Hayko gerçekten.
Romantik bitireyim dedim. Bak.
<laughs> Çok belirsiz bir sürece doğru gidiyoruz hızla belli ki. Müzik tarafında da durum aynı. Umarız insanların ürettiği içerikleri tüketmekten vazgeçmeyiz diyorum. Çünkü bize en büyük handikaplardan birisi bundan vazgeçmek. Gençlerden korkuyorum. Çok fazla teknolojiyle haşır neşir olmayı seviyorlar ama
İşte bir yerde onun için vazgeçecekler abi. Dediğin şeye katılıyorum. Gençlerin şu andaki jenerasyonundan dolayı bir yerde vazgeçer noktaya gelecekler ama her şeyin geri dönüşü mutlaka ki olacak yani.
işte o zaman ama enstrüman çalmayı bilen olacak mı gerçek anlamda acaba?
Baştan öğrenecekler abi. En başta da bilinmiyordu yani.
Bu projeleri bir yere arşivlemek lazım. Gitar nasıl yapılır? Hani teknolojisi nedir?
Ama bak gene kolayını veriyorsun.
<chuckles>
Öyle öğrenmedi insanlar.
Bu diyorsun en baştan notaları bulsunlar.
Tabii tabii. Bakacak böyle tel dın diyecek. Ay diyecek.
<laughs>
Baştan abi, baştan. Başlasınlar, sıkıntı yok. Başlamak güzel.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler Hayko. Zaman ayırdın bize bu yoğun döneminde. Şimdi konser ne zaman? Stadyum konseri.
26 Mayıs Pazar günü.
Ertelemez değil mi bir daha kulüp?
Ya işte kader yani, ülkemizde maalesef bu erteleme ve iptaller artık bir gelenek halinde olduğu için sıkıntı değil. Yani biz artık hepimiz alışığız da. Tabii bir 18 Mayıs koymuştum. Ertesi gün 19 Mayıs olmasının verdiği bir etki.
Evet.
Cumartesi günüydü falan. Şimdi öyle bir haftalık bir kayma böyle denk geldi. Her şeyde bir hayır vardır. 26'sı daha güzel. Daha hırslı çıkacağım kesin yani.
Kesin eminim ve ben Hayko'yu canlı izleyenlerden olarak söyleyeyim. Müthiş keyifli oluyor ve hani hakikaten ölüyü diriltir yani. Azdırır kudurtur adamı.
O zaman yeni dönemde bu yaz Datça Amfisi'nde bir
Datça burada ama yazık olur size amfiteyatroya.
Tabii Datça'yı, tabii.
<laughs> İçinden geçer buranın.
<laughs> isteriz yani misafir etmek Datça Belediyesi olarak.
Vallahi gelsin, dinlenmeye gelsin Hayko bizim buraya.
Ha, o da olur.
Vallahi. Bekleriz. Çok teşekkürler Hayko. İyi bak kendine kardeşim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Rica ederim. Öpüyoruz.
Kolay gelsin.
Saygılar, sevgiler herkese.
Eyvallah, sağ ol.
Hayko çok bu konuya hakikaten kafa patlatmış, bayağı düşünmüş, ciddi anlamda getirisini götürüsünü hesaplamış ve paralel düşünmemiz de sevindirici yani.
Ne kadar hakim olduğunu gördük.
Ama birçok müzisyen alet benim kadar çalabilir mi falan durumunda. Senden daha iyi çalar, kusursuz çalar. İş istediğin gibi çalar, istediğin tonda çalar.
İstediğin gibi çalar.
Yani bilmiyorsa öğrenir ve o senin tarzında yorumlamalar yapar.
İstediği kusuru da koyar.
Doğaçlama yapmaya başladı mı henüz bilmiyorum ama gerçi Suno bir tür doğaçlama ya. Veriyorsun içeriği, sana doğaçlıyor, kolajlıyor yani.
Tabii ki öyle. Ya ama burada Hayko'nun dediği şu bence önemliydi. Böyle giderse evet müzik biter. Ama bittikten sonra bir yerden sonra bir doyum olacak, bir loop başlayacak. Yani aynı yere geri dönecek ve aslında yeni bir şey çıkmayacak. Ve ilk başladığımız noktaya, o telden çıkan ilk sese geri döneceğiz ve müziği tekrar öğreneceğiz.
Bu şeyi çağrıştırdı. Yani iki yol var önümüzde demiştik ya, yapay zekanın bu kadar hızlı ilerlemesiyle, AGI'nin genel insan zekasının simüle edilmesiyle ya evrensel temel gelir ve daha eşitlikçi bir dünya, bu kadar çok karın insan haklarının önüne geçmediği bir dünya ya da Mad Max sonrası post apokaliptik bir dünya. Düşünün bütün teknoloji çökmüş.
Aynen öyle.
Hatta Dune evreninde anlatmıştım ya bilgisayarların yapay zeka olmayışını. Yani çok ileri götürüp ondan sonra yapay zekayı yok edip bir daha insandan daha akıllı makine yapmayacağız durumuna gelinmesi durumunda oturuyorsunuz ateşin başında, teknoloji yok falan. Akşam efkarlanmışsınız ya da neşelisiniz. Parmağınızla ritim tutuyorsunuz ve sıfırdan müzik tekrar keşfediliyor. Yani bunu yaşamadan <laughs> önlem alalım bence.
Aynen öyle. Emekleyerek. Aynen o duruma düşmeyelim o kadar ya.
<laughs> Düşmeyelim yani.
Da tımbır tımbırla başlamasın yani mevzu.
<laughs> Başlamasın.
O zaman yapay zekada bu haftanın bu haftada sonuna geldik.
Çok güzel bir bölüm oldu. Hayko'ya teşekkür ederiz.
Aynen öyle. Katkılarından dolayı düşüncelerini açık açık bizle paylaştı ve çok yoğun olmasına rağmen konserine de gitmek istiyorsanız şimdiden yerinizi ayırtın.
Çok doyurucu şeyler söyledi. Evet, sağ olsun.
Full çekiyor genelde konserleri ve muhteşem oluyor.
Çok iyi müzisyen, çok iyi müzisyen.
Onu da söyleyeyim. Mekanımıza da tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok iyi insan.
Sail Cafe'deyiz. Datça'mızın en güzel noktalarından bir tanesi Taşlık plajının hemen kıyısında harika bir kafe. Oradan size veda ediyoruz. Bize yaz geldi. Denize de girmeye başladık. Ayıptır <laughs> söylemesi.
Gelecek programı suda mı çeksek?
O da olacak. Yazın bence yaparız onları artık.
<laughs> Ya da bir teknenin üzerinde belki.
O da olabilir. Her şey olabilir. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.